Bir F beş daha çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde bizlere geliyor abi. Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda Instagram nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bugün S M M nokta com üzerindeyiz ve sitemizdeki öncelikle servisleri sizlere göstermek istiyorum. Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Discord, Facebook derken bütün platformların hizmetleri sitede arkadaşlar mevcut. Onun dışında burada bakiye ekle kısmından bin T L ve üzeri bakiye eklemenize yüzde üç bonus alabilirsiniz. Buradan servis listesini daha detaylı görebilirsiniz. Burada da siparişlerim kısmında önceden vermiş olduğunuz siparişleri görebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bir sorun olduğunda, olacağını çok düşünmüyorum, Destek sisteminden destek talebi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ücretsiz bir şekilde nasıl para kazanabileceğinizi göstermek istiyorum. Buradan arkadaşlar satış ortaklığında kendi bir davet linkiniz oluyor. Buradan her biri arkadaşlar belli bir yükleme yaptığında siz de ücretsiz bir şekilde takipçi hizmetlerinden yararlanabiliyorsunuz. Çünkü arkadaşlar yüzde olarak sizlere komisyon geliyor. Her yani başka biri para yüklediğinde siz buradan para kazanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size göstermek amacıyla şuradan yeni sipariş diyorum. Burada abi Instagram takipçi yabancıdan abi hızlı, çok hızlılardan. Buraya arkadaşlar şöyle Instagram linkimi giriyorum ve yüz tane göndermek için şöyle denemek için gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar profilime geçtim. Bakalım Instagram takipçilerimiz bize ne zaman gelmeye başlayacak arkadaşlar. Şu an bakın bir sipariş henüz gelmedi. Siparişler bana gelmeye başlasın. Ben kaydı tekrar başlatayım. Ve arkadaşlar yaklaşık bir dakika geçti. Ardından hemen siparişlerimiz bize ulaşmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi yeniliyorum ve gördüğünüz gibi siparişler sorunsuz bir şekilde bizlere ulaşmakta. Bir F beş daha çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde bizlere geliyor abi. yüz tane almıştık. yüz tanesi de bana sorunsuz teslim edilir. Şöyle abi hatta bildirimlerden de göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siparişlerim sorunsuz bir şekilde geliyor. Ve arkadaşlar eğer şöyle göstereyim. Eğer yanında bakın şöyle bir dakika. Şu garantili şu garantiye demek oluyor. otuz gün garantisi oluyor. Böyle siparişlerde arkadaşlar alırsanız e, telafili siparişleriniz ekrana geliyor. Oradan bir düşüş yaşandığında telafi ettirebiliyorsunuz. Bu özellikle gerçekten bence mükemmel abi. Siz de dediğim gibi açıklama kısmından ücretsiz bir şekilde takipçilerinizi arttırabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.